Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir tane daha cuma hediyesi açmaya daha devam ediyoruz. Bakalım. Oh my god. Arkadaşlar. Çok güzel bunlar. Arkadaşlar, bunlardan bende vardı. Evet arkadaşlar, bunlardan bende vardı. Ama bende bu kadar güzeli yoktu. Ay, değil mi? Arkadaşlar, gerçekten bayıldım. 2022'niz yıl mutlu yıllar. Arkadaşlar, bugün cuma işte arkadaşlar. Bugün 2022'ye giriyoruz yanlış hatırlamıyorsam. Ay, çok güzel hissediyorum bugün kendimi gerçekten arkadaşlar. İnşallah siz de kendinizi güzel hissediyorsunuzdur. Benim bugünkü videom buraya kadardı. Herkese görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bu arada ben uzun zamandır video atmıyorum. Cuma hediyeleri olarak bunları falan açtım. Bazılarının videosunu çekmişimdir. Ben de onları size göstermek istedim. Bunlar çok tatlılar. Hepsi birbirinden güzeller. Bakın arkadaşlar, bu böyle bir şey. Ay işte böyle bir şey. Arkadaşlar. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten elbiseleri çok güzel. Şapkalarına da bayıldım. Ama bol gibi geliyor ben giyince. Arkadaşlar ay. Ay. Böyle yapıyorum. Arkadaşlar bu çok güzel gerçekten arkadaşlar. Bu bana bayağı yakışıyor. Şunu giydik mi? Oh ne güzel. Vallahi kız kıyafetleri daha iyi geldi bana. En beğendiklerimden birisi özellikle de budur arkadaşlar. Bu da çok güzel mesela. Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. Bakalım şunları ay şuraya koyayım. Yani ben bunları geriden koyuyorum. Bunu da alıyorum. Tamam arkadaşlar. Ama yarın da hediye gelecek. Acaba ne hediyesi gelecek? Ben bayağı merak ediyorum. Ama yarın hediye gelmeyebilir. 12 günlük 6 saat hediye sürecimiz var sonuçta. Neyse, bugün benim videom bu kadardı. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.